Herkese merhabalar. Bugün sizlere Korkusuz Cengaver'in ikinci bölümünü okuyacağım. İkinci bölüm. 11. Konstantin Dragazes. Komutan ile yüzbaşı Laskarides Vasileas'ın yatak odasının kapısına yaklaşmıştı. Kapının önünde de iki muhafız bekliyordu. Bizans 65 ihtilal yaşamış, 150 imparatordan 65'i tahtlarını bırakmaya zorlanmıştı. Boğulmuş, kör ya da kötürüm bırakılmış, kafaları kesilerek öldürülmüşlerdi. Hele bunlardan Vasileas Konstantinus'un sonu çok kötü olmuştu. İmparator Konstantin de bu yüzden çok korkmuş ve telaşlanmıştı. Saray komutanı kendisine basit bir iş için tatlı uykusundan uyandırılmasına çok önemli bir sebep olmalıydı. Acaba sebep neydi? Türkler mi saldırıya geçmişti? Osmanlı Sultanı Murat Konstantin için en büyük tehlikeydi. Yoksa askerleriyle Bizans başkenti önüne mi gelmişti? Bu çok korkunç bir şey olurdu Bizans için ama Türklerin böyle bir harekete geçmelerini de tahmin ediyordu. O kanlı Kosova Savaşı'ndan sonra nasıl olur da Bizans üzeri gelebilirlerdi? Gerçi Kosova'da Türkler Haçlıları büyük bir bozguna uğratmışsa da büyük güç kaybetmişlerdi. 2-3 sene içerisinde Bizans üzerine gelmeleri mümkün değildi. Fakat Türklerin ne yapacakları belli de olmazdı. Çünkü her an savaşçı hazırlıklıydılar. Yine aklına ilk ihtimal geldi. Acaba bir isyan mı olmuştu? Bunu hatırlamak Konstantin'i titretti. İsyan sonunda ele geçirilen imparatorların feci sonlarını hatırladı. Aceleyle giyinirken kapının önünde duyduğu ayak seslerinden komutanın geldiğini anladı. Daha kapı çalınmadan "Gil" diye haykırdı. Açılan kapının önünde saray komutanı ve onun arkasında da yüzbaşı Laskarides belirdi.
İkisi de ellerini göğüslerine üzerine yumruk yaparak imparatoru selamladılar. Selam kutsal Vasileas. Ne oldu komutan? Beni bu kadar erken uyandırmanızın sebebi nedir? Bu yüzbaşı ne için gelmiş? Yüzbaşı bize bir müjde getirmiş Vasileas'ım. Sizi uyandırmamızın sebebi de bu müjdeye çok seveceğinizi düşünmemizdir. Konstantin ferahladı. Az önceki tahminlerinin ne kadar boş şeyler olduğunu anlamanın sevinciyle ne gibi bir müjde diye sordu. Sultan Murat ölmüş. Konstantin sevinçle yerinden hopladı. Ölmüş mü? Ne zaman? Komutan yüzbaşı yüzüne baktı. Bu cevabı Yüzbaşı Laskarides versin efendimiz. Haberi getiren o. Laskarides imparatorun kendisinden cevap beklediğini görünce bundan 15 gün önce dedi. Ya peki ben niye 15 gün sonra öğreniyorum bunu? Osmanlı Sarayı'nın gizliliği Vasileas'ın tam 3 Şubat'ta vefat eden Sultan Murat'ı ölümünü oldukça ustaca gizlemişler. Türkler bile bu ölümden haberi ancak Mehmet'in Manisa'da yola çıkıp Edirne'ye girmesinden ve tahta çıkmasından sonra olmuş. Öyleyse bu koca vezir Halil Paşa'nın tedbiridir. Taht boşluğundan Osmanlı düşmanları faydalanmasınlar diye. Neyse, bana büyük bir müjde getirdiniz. Yüzbaşı mükafatını alacaksın. Komutan söze karıştı. Türklerin Mehmet'in tahta geçişine kadar yaptıkları bu gizlilik planı da boşuna olmuş Vasileas'ımız. Çünkü bu genç çocukla Osmanlı tahtı yine boş sayılır. Konstantin derin bir nefes aldı. Doğru söyledin komutan. Osmanlı tahtı artık boş demektir. Murat gibi bir cenk adamından sonra tahta geçmiş olan tecrübesiz ve 19 yaşında bir çocuk ne yapabilsin ki? İmparator bu sözlerden sonra sustu. Biraz düşündü. Ardından sağ elini yumruk yapıp sol avucuna vurunun içine vurdu. Mahvedeceğiz artık Osmanlı'yı. Bundan böyle Biz onlardan değil, onlar bizden korkacaklar. Onlara öyle işler yapacağım ki ülkelerinden kan gövdeyi götürecek. Laskarides saygılı bir şekilde sordu. Nasıl olacak bu efendimiz? Tasarladıklarının hazzı ile gözlerini kısan imparator yüzbaşı cevap verdi. Elimizden Şehzade Orhan gibi bir koz var. Gerçi Murat'a karşı onu kullanabilmem mümkün olmamıştı. Ancak şehzadeyi salmamam karşılığında onlardan bir miktar altın alabiliyordum. Ama bu defa öyle yapmayacağım. Onu salmamak için altın sayısını oldukça arttıracağım. Ardından da onun emrine vereceğim bir ordu ile Türkleri ikiye bölüp kardeş kavgalarını körükleyeceğim. Çünkü Şehzade Orhan da Osmanlı hanedanından olduğu için muhakkak kendisine Türkler arasında taraftarlar toplayabilecektir. Onun etrafında toplanan kuvvetlerle Mehmet'in kuvvetleri arasında çarpışmalar Türklerin zayıflamasına sebep olurken bizim de güçlenmemizi sağlayacaktır. Komutan ve yüzbaşı eğilerek onu övdüler. Siyasi bir dehasınız Vasileas. Emrinizde bulunmaktan gurur duyuyoruz kutsal Vasileas. Bu sözlerden oldukça memnun kalmıştı İmparator. Kapının önünde bekleyen Mavro'ya seslenerek "Mavro, saray ileri gelenlerinin ve generallere öğleden sonra bir toplantı yapacağımı söyle. Grand Dük Notaras'a ve Prens Dukas'a da haber verin." Mavro saygılı bir şekilde eğilerek "Baş üstüne efendimiz. Fakat Grand Dük Notaras'ın bugün öğleden sonra Patrick ile bir toplantısı var. Patrick ile bir toplantısı var. O görüşmeyi sonra yapsın. Bizimki çok daha önemli. Bugün onunla muhakkak toplantısı görmek istiyorum. Mavro eğildi. Emredersiniz kutsal efendimiz. Mavro doğruldu ve gerisin geriye gidip kapının önünden kayboldu. Konstantin yüzbaşıya baktı. Sana gelince yüzbaşı, bana çok iyi haber getirdin. 25 altın alacaksın. Rütbeni de arttırıyor ve seni binbaşı yapıyorum. Komutan yüzbaşı hakkında bu kararını sen uygulayacaksın. Komutan saygı ile eğildi. Baş üstüne kutsal Vasileas. Şimdi gidebilirsiniz. Beni duyduğum bu sevinç içinde bıraktınız ki bu haberin hazzını çıkarayım. Komutan ile yüzbaşı dışarı çıktıktan sonra Konstantin pencereye önüne giderek bahçeye bakmaya başladı. Sevinçten içi içine sığmıyordu. Osmanlı hükümdarı Sultan Murat'ın ölümüne bu derece sevinen Konstantin Dragazes Bizans tahtının onun sayesinde çıkmış bir kendisinin de önce Bizans tahtından bulunan ağabeyi 8. Yunanis ölünce 31 Ekim 1448'de imparatorluk makamına gelecek kişi için tartışmalar başlamıştı. Yunanis öldüğü zaman hayatta kalan kardeşlerinin en büyüğü Mora Despotu Konstantin idi. Bizans tahtı Yunanistan boşalınca Konstantin'den küçük olmasına rağmen kardeşi Dimitrios imparatorluk tahtına oturmak istedi. Konstantin işi çok zordu. Tahtı kardeşlerinin elinden alabilmesi mümkün görülmüyordu. Fakat o çok kurnazdı. Kurnazca davranarak Murat'tan yardım istedi. Nihayet Sultan Murat onun Bizans tahtına geçmesini kabul etti. Sultan Murat'ın bu izni çıktığı sırada İstanbul'da ana imparatoriçe, din adamları ve askerler de Konstantin'i desteklediklerini ilan ettiler. Böylece Bizans'ın son imparatoru 11. Konstantin Dragazes Sultan Murat'ın yardımıyla Bizans tahtına çıkabilmişti. Ama imparator bu iyiliği çok çabuk unutmuştu ve Sultan Murat'ı ölümünü sevinçle karşılayarak biraz Bizans Rumlarının nankörlüğünü ortaya koymuştu. Bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.